Merhaba arkadaşlar. Bugün size FluidSim programında pnömatik sistemler yapmayı göstereceğim. İlk önce FluidSim programını nasıl kullanıldığını göreceğiz. Sonra da <clears throat> iki adet örnek devre yapacağız. Şimdi normalde FluidSim programını açtığınız zaman bu şekilde bir ekran gelecek size. Burada solda, sizde yukarıdan aşağı da olabilir. Ben de sağdan sola olacak şekilde kullanacağımız materyalleri görüyoruz. Bu şekilde. Şimdi ilk önce çalışma yapacağımız zaman bir örnek dosya açmamız gerekiyor. Burada bu file açma tuşuna tıklayarak gördüğünüz gibi çalışma ortamını açabiliyoruz. Üstteki parametreler de diğer programlarla çok benzer. Buradan zoom yaparak şu kısmı büyütelim. Genel olarak kullanışı bu şekilde. Çok fazla ekstra olarak bir ayarı yok. Simülasyonu başlatacağımız zaman da buradaki başlat, durdur kısımlarını kullanacağız. Şimdi başlayalım. Bugün size veya ve V valfini kullanmaya göstereceğim ve bunların farklarından bahsedeceğim size. İlk önce hemen programımıza, devremize başlayalım. Şimdi veya valfi sisteminde ilk önce kompresöre ihtiyacımız var. Şuradan kompresörü alalım. Şöyle bırak. Bunun üstüne sağ tıklayarak rotate'ten 270 dereceyle sağa çeviriyorum. Çünkü dönüşünü saat yönünün tersine oluyor. Daha sonra şartlandırıcı lazım bize. Gördüğünüz gibi şartlandırıcıyı da buldum. Air Service yazıyor. Bu şekilde taşıyalım. Arada kablo bağlantısı yapacağımız zaman buradan sürükleyerek bunu tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi oldu. Sonra bize 3'e 2 yön valfi lazım. Yani hemen buradan bulalım. En sola gidiyorum. Şurada görüyorsunuz 3'e 2 yön valfi. Bunu aldım. Şuraya bırakıyorum. Bir tane daha bundan kullanacağım. Bunu da şöyle yapıyoruz. Shift'e basarak seçiyorsunuz. Sürüklediğiniz zaman bir tane daha kopyası oluyor. Şimdi yapalım. Biz bunu yay geri dönüşlü olmasını istiyoruz. Bu yüzden üstüne iki kere tıklıyorum. Bu sol taraf valfin sol kısmını, sağ tarafta sağ kısmını kontrol ediyor. Biz buradan şuradan Spring Return yani yay geri dönüşlüyü seçiyoruz. Sol taraftan da manuel butonu seçiyoruz. Bu şekilde valfimiz hazır olmuş oluyor. Şuradan da üçüncü çıkıştan da havanın geri çıkacağı egzozu seçiyoruz. Hatta bu da aynısı olacağı için bunu silelim ve shift'e basılı tutarak bunu kopyalayalım.
İki valf de aynı olmuş oldu bu şekilde. Fluisim programında bağlantıları uzaktan yakına doğru yapmanız gerekiyor. Yani eğer biz buradaki bağlantıyı bunu yapıp sonra bunu buraya bağlamaya çalışırsak karışıklıklar oluşuyor. Bu yüzden yapacağımız en mantıklı şey ilk önce bir numarayı buraya bağlayıp daha sonra burayı bağlamak olacak. Şimdi geldik veya valfine. İlk önce valfi bulalım. Daha sonra nasıl çalıştığını anlatacağım. Buradan hemen kaydırıyorum. Ve burada gördüğünüz shuttle valve olarak geçiyor. Buraya koydum. Şimdi bunun örneği şöyle. Siz mesela örneğin buradaki butona bastığınız zaman şurada gördüğünüz top buraya hareket edecek ve buranın girişini tıkayacak. Bu şekilde hava geçmiş olacak. Aynı şekilde buradan basarsanız burası tıkanacak, hava geçmiş olacak. Eğer ikisini aynı anda basarsanız bu top ortaya gelecek ve ikisinin de hava girişini engellemiş olacak ve devre çalışmayacak. Şimdi hemen bağlantıları yapalım. Şöyle. Tamam. Burayı biraz aşağı taşıyalım. Daha sonra burada bizim üst tarafta çift etkili silindiri kontrol etmek için 5'e 2 yön valfine ihtiyacımız var. Bunu da alıyorum. Bağlantıları şu şekilde yapıyoruz. Şunu sağa doğru çekelim. Şuna iki kere tıkladım. Bunun yay geri dönüşlü olması istiyorum. Bu yüzden sağ tarafta Spring Return'ü seçtim. Şöyle diğer özelliklere kısa bir bakalım. Buradan pnömatikli, yani bunu seçtim. Bu demek oluyor ki biz buraya bu veya valfini bağladığımız zaman bu valfin kontrolünü buradan yapmış olacağız. Bağlantıyı da buraya bağladım. 2 adet de egzoz çıkışımız olacak aynı şekilde. 3 numara 2 kere tıkladım. Seçiyorum. Aynı şekilde 5 numara ya da yanlış oldu, bunu silelim. Bu şekilde seçtim. Şimdi de ortadan en alta bağlantı yapıyorum. Bunu üstüne tıklayıp kenara doğru çekebilirsiniz. Aynen bu şekilde. Şunu da aşağı çekelim ki karışmasın 5 ve 3 numarayla. Şimdi tek yapacağımız şey silindir kaldı. Çift etkili silindir. Bunu da buradan hızlıca yapalım.
Bu da gördüğünüz gibi double acting cylinder diyor. Yani çift etkili silindir. Bunu buraya koydum. Bağlantılarını 2 ve 4 olacak şekilde yapıyoruz. Şimdi çalıştıralım programımızı. Ben buradan bu butona bastığım zaman gördüğünüz gibi silindir ileri gitti. Bıraktığımda geri geldi. Bak. Şimdi buraya basacağım. Buradaki topu iyi dikkat edin. Bu 1 numaraya doğru gelmiş olacak. Gördüğünüz gibi oraya gitti. Silindir de ileri gitti. Şimdi ben şöyle bir şey yaparsam. Bu basılı tutmak için shift'e basılı tutarak yapıyorum. Shift'e basılı tutun. Buna tıkladım. Gördüğünüz gibi basılıymış gibi davranıyor. Şimdi ben 2 numaraya tıkladığım zaman da gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Çünkü bu top buraya geldiği için burada akım olmuş oluyor. Evet, gördüğünüz gibi veya valfi bu şekilde çalışıyor. Şimdi size V valfini göstereceğim. O yüzden bunu silelim. Şuradan hemen bakalım. Two pressure olarak gözüküyor. Bu gördüğünüz V valfi. Bunda nasıl oluyor? Siz bir yerden bastığınızda şu iki çubuğu görüyorsunuz. Bu çubuk buraya geliyor. Buradaki çıkışı kapatıyor. Burada bu arayı kapatarak havanın geçmesini engelliyor. Yani hiçbir şey olmuyor. Aynı şekilde buradan da yaparsanız yine aynısı oluyor. Siz aynı anda iki yerden basmalısınız ki bu ikisi ortada kalsın ve hava girişi sağlansın. Bu nerelerde kullanıyor? Örneğin bir fabrikanız olduğunu düşünün. O fabrikada pres makinesi kullanıyorsunuz. İşçi sol eliyle butona basar, sağ eliyle çalıştırırsa herhangi bir yani ürünle çalışırsa mesela eli ezilebilir. Siz bu valfi kullanıyorsunuz ki işçi iki eliyle de butona bassın, pres makinesi yapsın, herhangi bir uzvu presin altında kalmasın. Hemen bağlantılar yapalım. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Şimdi çalıştırıyorum. Yine basıyorum. Gördüğünüz gibi bakın çubuklara. Çıkışları kapayarak çalışmasını engelliyorlar. Şimdi Shift'e basarak 1'e tıkladım. 2'ye de bastım. Gördüğünüz gibi gitti. Bıraktım, geri geldi. Ve valfi de bu şekilde çalışıyor. Siz yaptığınız programı kaydetmek istediğiniz zaman Ctrl Save ile basit bir şekilde kaydedebilirsiniz. Bu videoda bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.